Merhabalar kıymetli arkadaşlar. Aslında bu yayını aynı gün çekiyorum. E, çünkü e, aklıma gelen bazı şeyler vardı ama diğer yayın konseptini bozmak istemedim. Şimdi benim aslında Eskişehir'den fazla uzaklaşmadan yaptığım yayınlarda e, sizleri bilgilendirme adına yaptığım yayınlar var. Bu konseptten de dışarıya çıkmak istemiyorum. Ee, daha önceki, yani bir yandan spontane gelişen olayları yayınlıyorum. Bir yandan fikir, yani çok özgürüm. Sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Elimden geldiği kadar bilgi ve tecrübelerimi paylaşıp sizlerle e, hani adım mıdır, elimden gelen budur deyip alabilen aldığını alsın, kendine feyiz alsın gibi düşünüyorum. Dediğim gibi e, kesinlikle bu işlerden maddi bir e, reklamdır bilmem nedir falan filan hiç anlamam. Bu yayınlarımı da spontane yapıyorum, emin olun. Yani kendim çekip kendim oy çalıp kendim oynuyorum. Şimdi arkadaşlar bu karavan konusunda e, geçen başımdan geçen bir olayı anlatayım ben size. E, şöyle ki e, Eskişehir Yenikent'te yürüyüşe çıktığım bir yerde e, devamlı gördüğüm bir abi vardı. Yani karavan vardı. Baktım kapısı açık. Merhaba dedim. Abi merhaba dedi. Abi hanımıyla falan karavan e, zevkini tatmak isteyen veya tatan, yaşayan bir abimiz. Ondan sonra tabii ki mecburen şöyle bakıyorsun, hani senin karavanın nasıl falan filan, hani bunu nispet yapmak için bakmazsın da şey olur. Yani ben de olmayan ne vardır da ben kendime bunu entegre edebilirim modunda düşünebilirsin. Abiyle konuştuk. O zaman böyle bir iki karavancı muhabbetinde yalıtım. Ben bu konuyu daha önce işledim. Ee, şimdi bu abimiz şey yaptı. Ee, yani böyle elektrik sistemindeki kontrol panellerinin yerlerini değiştiriyordu falan. Önemli olduğunu falan düşünüyordu. İşte yalıtımdan falan konu açıldı. Ben de şunu söyledim. Yani yalıtım çok önemli. Ama şimdi e, biz çok affedersiniz yalıtımı karavanda yanlış anlıyoruz. Yani bakın arkadaşlar, bir daha tekrarlıyorum. Daha önce de tekrarladım. Karavanımızın istediğiniz kadar yalıtımını yapın.
Değerli arkadaşlar, bakın şu an göstereceğim. Tamam, bu gördüğünüz karavanın tavanı, yan duvarları, her şey süper yalıtımlı. Fakat şoför mahalli görüyor musunuz? Full cam. Full cam. Bakın. Eğer siz bu aradaki, ben mesela böyle bir ortam çizmişim. Bunu yukarıya doğru ee, yükseltip bunu yalıtım yapmazsanız istediğiniz kadar zaten bakın arkadaşlar her türlü böyle mesela motokaravanlarda özen gösteren insanlarda kar, şeylerimiz var. E, karavan pencerelerimiz var. doksan, otuz beşlik, kırk beşlik tavan eklerimiz falan var. Buralardan zaten soğuk gelecek. Amenna. Sıkıntı o değil. Asıl sıkıntı az evvel gösterdiğim yer. Eğer buraya bir duvar ermezseniz, bu duvarda yalıtım yapmazsanız, bakın dışarıda eksi on derece olsun, soğuk içeriye girer. Buradan girer. O camlar buz olacak. Anlatabiliyor muyum? Sen ya çok güzel yalıtım yaptın. Değil abi. Buradan giriyor yani. Buradan giriyor yani. Sıcak da giriyor, soğuk da giriyor. Lütfen ya. Kimse kimseye kandırmasın. Ya karavanın çok güzel yalıtım. İstediğin kadar yalıtım yap. Şu olayı kesmezsen biter abi. Ya bunu yaşıyoruz yani. Lütfen. Yani kendimizi de kandırmayalım değerli arkadaşlar. Ee, bunu bu arkadaşlara dedi ki doğru söylüyorsunuz ya. Ben dedi hiç o açıdan, evet o açıdan düşünmek lazım. İnşallah o arkadaşı da e, yakında bir misafir ederim. E, bu duygu düşüncelerimi, konuştuklarımızı teyit eder. Değerli arkadaşlar, hepinize saygılar sunuyorum. Ama e, böyle yani düşündükçe aklıma geliyor, aklıma geldikçe konuşmak istiyorum. Kimseyi de sıkmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Yayınlarıma devam edeceğim. Beni beğeniyorsunuz, paylaşım yapıyorsunuz. Kesinlikle abone oluyorsunuz. Abone. Tıklayın. Ücretsizdir, sıkıntı yapmayın ha. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.